Müge Anlı'da Huriye Helvacı ve Küçük Osman cinayeti çözüldü. Köylü ayağa kalktı. Bayram Helvacı cinayeti akşam saatlerinde itiraf etti. Huriye Helvacı cinayetinde günlerdir beklenen gelişme yaşandı. Akşam saatlerinde gelen haberle birlikte Bayram Helvacı'nın tutuklandığı öğrenildi. Cinayeti itiraf eden Bayram Helvacı'nın yakalanma anları ve sonrasında yaşananlar köyde adeta deprem etkisi yarattı. Uzun süredir şüphelerin odağında olan isimle ilgili bu gelişme hem köy halkını hem de olayı yakından takip eden kamuoyunu derinden sarstı. Edinilen bilgilere göre Bayram Helvacı hakkında yürütülen soruşturma kapsamında elde edilen yeni deliller ve ifadeler doğrultusunda sabah saatlerinde harekete geçildi. Güvenlik güçleri Bayram Helvacı'nın bulunduğu noktayı tespit etti ve operasyon için düğmeye bastı. Polis ekiplerinin Bayram Helvacı'yı yakaladığı anlar olayın ciddiyetini gözler önüne serdi. Sessiz başlayan operasyonun ardından kısa sürede köyde hareketlilik yaşandı. Bayram Helvacı'nın gözaltına alındığı haberinin yayılmasıyla birlikte köy ayağa kalktı. Sokaklarda toplanan vatandaşlar yaşananlara inanmakta güçlük çekti. Günlerdir konuşulan iddiaların somut bir adımla karşılık bulması köyde büyük bir gerginliğe neden oldu. Bazı köylüler sinirlerine hakim olamazken bazıları ise sessizce olup biteni izlemekle yetindi. Güvenlik güçleri olası taşkınlıkların önüne geçmek için bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. Bayram Helvacı'nın yakalanmasının ardından emniyete götürüldüğü ve burada ifadesinin alınıldığı öğrenildi. İddiaya göre Bayram Helvacı sorgu sırasında cinayeti itiraf etti. Bu itiraf soruşturmanın seyrini tamamen değiştirdi. Uzun süredir şüpheli sıfatıyla konuşulan Bayram Helvacı'nın yaşananları ayrıntılarıyla anlattığı ileri sürüldü. İtiraf sonrasında verdiği ifadelerin daha önce toplanan delillerle büyük ölçüde örtüştüğü belirtildi. Cinayeti itirafının ardından Huriye Helvacı'nın kaybolduğu gün ve sonrasında yaşananlar yeniden gündeme geldi. O gün Bayram Helvacı'nın sergilediği soğukkanlı tavırlar, arama çalışmalarına katılmaması ve çelişkili açıklamaları şimdi çok daha farklı bir anlam kazandı. Köy halkı başından beri şüpheleniyorduk derken bazı isimler ise bu gerçeği kabullenmenin kolay olmadığını dile getirdi. Bayram Helvacı'nın tutuklanma kararı sonrası adliyeye sevk edildiği ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiği öğrenildi. Mahkeme çıkışında yaşananlar da dikkat çekti. Bayram Helvacı'nın sessizliği, yüzündeki ifade ve çevresindeki yoğun güvenlik önlemleri olayın ağırlığını bir kez daha ortaya koydu. Tutuklama kararının ardından köyde tansiyon bir anda yükseldi. Huriye Helvacı'nın yakınları ise bu gelişme tarifsiz bir acıyı yeniden canlandırdı. Günlerdir adalet bekleyen aile tutuklama haberiyle birlikte hem rahatlama hem de derin bir üzüntü yaşadı. Yakınları gerçeğin ortaya çıkmasının önemli olduğunu ancak yaşananların geri dönüşü olmadığını ifade etti. Özellikle çocukların durumu aileyi en çok yaralayan konuların başında geldi. Olayın kamuoyuna yansımasıyla birlikte Müge Anlı ile Tatlı Sert programında da geniş yer bulduğu bilindi. Yayında Bayram Helvacı'nın tutuklanması ve cinayeti itiraf ettiği yönündeki bilgiler paylaşıldı. Bayramda yapılan değerlendirmelerde Adaletin geç de olsa yerini bulmasının önemine vurgu yapıldı. İzleyicilerden gelen tepkiler ise olayın toplumda ne kadar derin bir etki bıraktığını gözler önüne serdi. Uzmanlar cinayet itirafının hukuki süreçte önemli bir adım olduğunu ancak soruşturmanın bununla sınırlı kalmayacağını belirtiyor. İtirafın doğruluğunun dil- delillerle desteklenmesi, olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve varsa başka sorumluların da ortaya çıkarılması gerektiği ifade ediliyor. Adli tıp raporları, olay yeri incelemeleri ve teknik analizlerin bu süreçte belirleyici olacağı vurgulanıyor. Bayram Helvacı'nın tutuklanmasıyla birlikte köyde hayat adeta durma noktasına geldi. Günlerdir konuşulan cinayet artık resmi bir sürece taşınmış durumda. Köylüler yaşanan bu trajedinin uzun süre hafızalardan silinmeyeceğini söylerken adaletin eksiksiz bir şekilde tecelli etmesini beklediklerini dile getirdi. Sonuç olarak Bayram Helvacı'nın tutuklanması ve cinayeti itiraf ettiği yöndeki gelişmeler Huriye Helvacı dosyasında en kritik dönüm noktalarından biri olarak kayıtlara geçti. Polislerin Bayram Helvacı'yı yakaladığı anlardan köyün ayağa kalkmasına kadar yaşanan her detay olayın nedenli sarsıcı olduğunu bir kez daha gösterdi. Bundan sonraki süreçte yargılamanın nasıl ilerleyeceği ve tüm gerçeklerin hangi boyutlarıyla ortaya çıkacağı ise merakla bekleniyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.